Evet, biliyorsunuz kızlar, biz ilk çocuğumuzu aşılamayla sahip olmuştuk Lina'ya.
Evet.
Bir dört sene kadar bekledik. İlk başta bize aşılama yapmadılar. Normal evliliklerde iki sene zaten normal düzenli ilişkiyle çocuğun olabileceğini düşündüklerinden pek müdahale etmiyorlar. Ama bazı doktorlar ya da bazı bilmiyorum, belki siz sabırsız oluyorsunuz. Bir an önce aşılama yapalım, bir an önce tüp bebek yapalım gibi bir psikolojiye sebep oluyorlar. Ben öncelikle herkesin bir iki sene kadar beklemesini öneriyorum. Polikistik vardı.
Bizdeki, bizdeki nasıldı o zaman o süreç?
Biz iki sene, biz dört sene bekledik.
Biz niye ac- Hı hı.
Biz biraz acele ettik. Ben biraz çabuk çocuk istedim hayatım.
Hem evlilikte arkadaşlar. Hemen evlenelim, evlenelim. Evlendik anacığım. Hadi çocuk yapalım, çocuk yapalım. Yani belki bu olacaktı kendi kendine.
Ama dört sene de olmadı yani bakacak olursanız. İşte orada aşılama yaptırdık ama ben de polikistik olduğu için, adet düzensizliği olduğu için ilaç kullanıyordum onun öncesinde.
Hmm.
İşte bu düzenleyici ilaçlardan. Ama sonrasında normal doğumdan sonra birden <laughs>
Açıldı mübarek. Ondan sonra.